üç elli beş genişlikte bu ebatlarda bulabileceğiniz en geniş, en ferah teknedir. Burası e, dinlence bölümümüz. Bir barbekü alanımız var. E, burada lavabomuz var. E, özellikle balık tuttuktan sonra burada temizliğini yapıp, şurada barbeküde mangalını yapıp keyifle e, bir zaman geçirebiliyorsunuz. Ben özellikle kahvaltı için bu alanı kullanıyorum. Çok keyifli oluyor. Bu alan havuzluk alanımız dediğimiz kısım. Genelde yemek yemek ve dinlenmek için kullanıyoruz. Yeni modelimizde bu üst kısmı da uzatıyoruz. Dolayısıyla buraya kadar kapanmış bir alan sahip olacaksınız. Teknemizin iç kısmına gelecek olursak üç elli beş genişlikte dediğim gibi iki metre yüksekliğe sahip olduğu için çok ferah, çok böyle rahat bir kullanım alanı sunuyor size. Bu iki masamızda katlanabiliyor ve yatağa dönüştürülebilmekte. Mutfak alanımız gene keza bu ebatlarda bulabileceğiniz en ferah, en konforlu alandır. Bu alanda müşteriye özel tasarım yapabiliyorum. Dileyen müşterilerimiz bulaşık makinesi, fırın ve benzeri araçlarını da kullanabiliyorlar. İki kameramız var. İki kameramız da oldukça geniştir. Aşağıda yer alan banyomuzda tuvaletimiz ve duşumuz ayrıdır. Bu da çok önemli bir özellik çünkü duşun ayrı olması gerçekten bir ev konforunu aratmayan bir rahatlık sağlıyor teknede. Kaptan köşkümüzün yanında dışarıya çıkmayı kolaylaştıran bir kapımız var. Bu da çok kıymetli çünkü teknede her zaman kalabalık olmayabiliyorsunuz. Özellikle tek kişi denize açıldığınızda bazen acil müdahale gereken durumlar olabiliyor ve burası size çok büyük kolaylık sağlıyor. Üst kısımda iki tane sunroofumuz mevcut. Ön güneşlenme alanı da oldukça geniştir. Gerek kapısıyla, gerek yan taraftaki penceresiyle, gerek ön camının genişliğiyle çok ferah bir alan sunmaktayız. Bu kabin dediğimiz alanımız. Gene depolama alanları, dolaplarımız mevcut. İki tarafta camımız, ön tarafta camımız, yukarıda hatch'imiz bulunmakta. Tüm kullanım alanlarının altı depolama alanlarıdır. Teknemiz hem dıştan hem içten takma motora ikisine de uygundur. Dilediğiniz şekilde bir tasarım yapabilmek. Fuara özel fiyatımız motor dahil iki yüz yetmişlik Nanni içten takmalı motorla birlikte baş pervane ve flap dahil yüz bin euro fiyatımız bulunmakta.